Özlem, İstanbul'un kalabalık caddelerinde yürürken, hayatının en önemli kararlarından birini vermek üzereydi. Arkadaşlarıyla birlikte bir kafede oturmuş, geleceği hakkında konuşuyorlardı. Bazen karar vermek zorunda kalıyoruz ama elimizdeki bilgilerle en iyi seçimi yapmaya çalışıyoruz, dedi Özlem. Arkadaşları ona katıldılar, çünkü bu durum herkesin başına gelmişti. Geçmişte yaptığım hataları düşündüğümde, neden böyle bir karar verdim diye kendime sorduğum çok olmuştur, diye devam etti. Ama o anki bilgilerimle en iyi seçeneği seçtiğimi biliyorum. Sonradan bazı şeylerin eksik olduğunu fark etmek can sıkıcı ama o an bunu bilemiyoruz. Özlem, arkadaşlarının yüzlerinde beliren düşünceli ifadeleri görünce, hepimiz, daha iyi yapabilirdik hissine kapılıyoruz. Ama bazen hayat, bize sunduğu fırsatları değerlendirmemiz için sadece bir şans verir, dedi. Arkadaşları, onun bu sözlerine başlarını sallayarak onayladılar. Bir yıl boyunca birçok fırsatımız oluyor ve çoğu zaman bunları değerlendiremiyoruz, dedi Özlem. Sonra da kendimizi kötü hissediyoruz, sanki bir şeyleri kaçırmışız gibi. Ama aslında bazı şeylerin bizim kontrolümüzde olmadığını kabul etmemiz gerekiyor. Bir an sessizlik oldu. Özlem, kafedeki kalabalığın gürültüsünü dinlerken, aklında geçen düşünceleri toparlamaya çalıştı. Yıl sonları, genellikle bir değerlendirme yapma zamanı oluyor. Geçmiş yılın en kötü yıl olduğunu düşündüğümüz anlar var. Ama aslında her yılın içinde hem iyi hem de kötü anlar var, dedi. Arkadaşlarından biri, bazen sadece sakin bir akşam geçirmek bile en güzel anlardan biri olabiliyor, diye ekledi. Özlem, onun bu sözlerine gülümseyerek karşılık verdi. Evet, bazen sadece kanepede uzanıp dinlenmek bile yeterli. Özlem, yeni yıl kararları hakkında düşündü. Ben yıllardır yeni yıl kararları almıyorum. Çünkü çoğu zaman, istediğimiz şeyler şansa bağlı. Onları gerçekleştirmek için bir şeyler yapmamız gerekiyor ama bazı şeyler bizim elimizde değil, dedi. Arkadaşları, onun bu düşüncelerine katıldılar. Sonuçta, önemli olan şeylerin her zaman iyi olmayabileceğini kabul etmemiz gerekiyor, diye devam etti Özlem. Yıl değişimi, hayatımızda büyük bir değişiklik yaratmıyor. Bu yıl, diğer yıllar gibi biraz mutluluk, biraz hüzün, biraz hayal kırıklığı ile geçti. Ama artık büyük beklentilerim yok. Bir arkadaşının, peki, bu yıl için bir hedefin var mı, diye sorması üzerine, Özlem düşündü.
Belki de her yıl olduğu gibi, sadece kendime bir şans vermek istiyorum. Eğer bir şey olursa, güzel olur. Olmazsa da hayat devam ediyor, dedi. Özlem, kafede arkadaşlarıyla geçirdiği bu anların kıymetini biliyordu. Hayatın getirdiği belirsizlikler karşısında, en azından yanında olan dostlarıyla birlikte olmanın verdiği huzuru hissediyordu. Özlem, kafede otururken aklından geçenleri toparlamaya çalışıyordu. Arkadaşlarıyla birlikte yeni yıl kararları hakkında konuşuyorlardı. Bu yıl kendime bir hedef koymayı düşünüyorum, dedi. Mesela belki de bir Dyson saç kurutma makinesi alırım. Ama gerçekte saç kurutma makinesi kullanmıyorum. O zaman neden alayım ki? Arkadaşları gülüştü. Özlem, bazen böyle şeyler listelerde yer alıyor ama aslında hayatımda bir yeri yok, diye ekledi. Bir arkadaşından gelen yanıt, belki de bu, hayatın karmaşasıyla başa çıkma şeklin, oldu. Özlem, bu düşünceye katıldı. Evet, bazen hayatın getirdiği belirsizlikler karşısında kendimizi kaybolmuş hissediyoruz. Ama bu, her şeyin sonu değil. Özlem, yıllar geçtikçe birçok şey öğrendiğini fark etti. Büyüdükçe bilmediğim çok şey olduğunu anlıyorum. Eskiden her şeyi bilmek isterdim ama şimdi bunun gereksiz olduğunu düşünüyorum. Bazı şeyleri anlamamak, insan olmanın bir parçası, dedi. Arkadaşları, onun bu sözlerine derin bir saygıyla dinlediler. Bu yıl, ülkemizde de birçok değişim yaşandı, diye devam etti Özlem. Bazen her şeyin kötüye gittiğini düşündüğümüzde, hayatın bize başka sürprizler sunduğunu görüyoruz. Gülmek için bir sebep bulmak güzel ama bazen de ağlamakta bir sakınca yok. Özlem, yeni yılın yaklaşmasıyla birlikte herkesin farklı hissettiğini biliyordu. Yeni yıl, birçok kişi için umut dolu bir başlangıç. Ama bazen, planladığımız gibi gitmeyen şeyler de oluyor. Bu, hayatın bir parçası. Önemli olan, bununla nasıl başa çıktığımız, dedi. Arkadaşlarından biri, eğer bu yıl için bir hedefin yoksa, belki de sadece kendine bir şans vermek istiyorsundur, dedi. Özlem, bu düşünceyi benimsedi. Evet, belki de bu yıl, sadece hayatı akışına bırakmak ve ne olursa olsun kabul etmek üzerine olacak.
Kafedeki sohbet, sıcak bir atmosferde devam ediyordu. Özlem, dostlarıyla birlikte olmanın verdiği huzuru hissediyordu. Hayatın getirdiği belirsizlikler karşısında, en azından yanımda olan dostlarım var, diye düşündü. Bir an duraksadı ve gözlerini pencereden dışarıya çevirdi. Güneş yavaşça batıyordu ve gökyüzü turuncu ve pembe tonlarına bürünmüştü. Bazen, hayatın karmaşası içinde bile güzel anlar yakalayabiliyoruz, dedi. Arkadaşları, onun bu sözlerine gülümseyerek karşılık verdiler. Özlem, geçmişte yaşadığı zorlukları düşündü. Bazen, hayatın getirdiği zorluklar karşısında kendimizi kaybolmuş hissediyoruz. Ama her şeyin bir nedeni var, dedi. Arkadaşları, onun bu derin düşüncelerine katıldılar. Hayat, beklenmedik sürprizlerle dolu. Bazen de en zor anlarımızda bile bir umut ışığı bulabiliyoruz, diye ekledi. Özlem, bu anların kıymetini biliyordu. Kafedeki sohbet, yeni yılın getireceği umutlar ve hayaller üzerine devam ederken, Özlem, hayatın belirsizlikleriyle dolu olduğunu kabul ediyordu. Ama en önemlisi, bu yolculukta yanında olan dostlarıyla birlikte olmanın verdiği huzurdu. Özlem, kafede arkadaşlarıyla birlikte oturmuş, yeni yılın getirdiği umutları tartışıyordu. İçinde bulunduğu atmosfer, sıcak ve samimiydi. Arkadaşlarından biri, hayatın karmaşası içinde, bazen sadece akışına bırakmak gerek, dedi. Özlem bu düşünceyi benimsedi. Evet, belki de bu yıl, sadece hayatı akışına bırakmak ve ne olursa olsun kabul etmek üzerine olacak, diye yanıtladı. Kafenin penceresinden dışarı bakarken, güneşin batmakta olduğunu gördü. Gökyüzü, turuncu ve pembe tonlarına bürünmüştü. Bazen, hayatın karmaşası içinde bile güzel anlar yakalayabiliyoruz, dedi. Arkadaşları, onun bu sözlerine gülümseyerek karşılık verdiler. Özlem, geçmişte yaşadığı zorlukları düşündü. Bazen, hayatın getirdiği zorluklar karşısında kendimizi kaybolmuş hissediyoruz. Ama her şeyin bir nedeni var, dedi. Arkadaşları, onun bu derin düşüncelerine katıldılar. Hayat, beklenmedik sürprizlerle dolu. Bazen de en zor anlarımızda bile bir umut ışığı bulabiliyoruz, diye ekledi. Özlem, bu anların kıymetini biliyordu. Bir süre sonra, arkadaşlarından biri, geçmişte yaşadıklarımızdan ders alarak, geleceğe daha umutla bakmalıyız, dedi. Özlem, bu sözlere katıldı. Evet, her yeni yıl, yeni bir başlangıçtır. Ama geçmişten gelen deneyimlerimizi de unutmamalıyız, diye yanıtladı.
Kafenin içi kahkahalarla dolarken, Özlem bir an duraksadı. Gözleri pencereden dışarıya kaydı. Güneş ufukta kaybolurken, akşamın serinliği içeri sızmaya başlamıştı. Bazen, hayatın getirdiği belirsizlikler içinde bile güzel anlar yakalayabiliyoruz, dedi. Arkadaşları, onun bu sözlerine gülümseyerek karşılık verdiler. Özlem, hayatın sunduğu fırsatları değerlendirmek için kararlıydı. Bu yıl, kendime yeni hedefler koymak yerine, anı yaşamak istiyorum, dedi. Arkadaşları, onun bu düşüncesini desteklediler. Bazen, en güzel anlar, planladığımız şeylerin dışındaki sürprizler de gizlidir, dedi bir arkadaşı. Kafe sıcak bir atmosferde sohbet ederken, Özlem, dostlarıyla birlikte olmanın verdiği huzuru hissediyordu. Hayatın getirdiği belirsizlikler karşısında, en azından yanımda olan dostlarım var, diye düşündü. Gözleri bir kez daha pencereden dışarı kaydı. Güneş yavaşça batarken, gökyüzü turuncu ve pembe tonlarına bürünmüştü. Bazen, hayatın karmaşası içinde bile güzel anlar yakalayabiliyoruz, dedi. Arkadaşları, onun bu sözlerine gülümseyerek karşılık verdiler. Özlem, akşamın serinliğinde, dostlarıyla birlikte oturduğu kafede, hayatın belirsizlikleri üzerine düşünüyordu. Bazen, hayatın getirdiği belirsizlikler içinde bile, güzel anlar yakalayabiliyoruz, dedi. Arkadaşları, onun bu sözlerine gülümseyerek karşılık verdiler. Bu yıl, kendime yeni hedefler koymak yerine, anı yaşamak istiyorum, dedi Özlem, kararlılıkla. Arkadaşlarından biri, bazen, en güzel anlar, planladığımız şeylerin dışındaki sürprizler de gizlidir, diye ekledi. Zaman geçtikçe, Özlem'in aklında bir düşünce belirmeye başladı. Acaba hayatın sunduğu fırsatları değerlendirmek için daha cesur olmalı mıyım, diye düşündü. Arkadaşlarıyla birlikte geçirdiği bu anlar, ona yeni bir perspektif kazandırıyordu. Belki de sadece anı yaşamakla kalmayıp, hayatta daha fazlasını istemeliyim, diye düşündü. Bir süre sonra, Özlem, arkadaşlarına dönerek, yarın bir şeyler yapalım mı? Birlikte yeni bir maceraya atılalım, dedi. Arkadaşları, bu fikre heyecanla karşılık verdiler. Neden olmasın? Yeni yıl için güzel bir başlangıç olabilir, dedi biri. Gecenin ilerleyen saatlerinde, kafeden ayrıldıklarında, Özlem'in içi umutla dolmuştu.
Hayat, belirsizliklerle dolu ama bu belirsizliklerin içinde güzel anlar yakalamak mümkün, diye düşündü. Arkadaşlarıyla birlikte geçirdiği bu anlar, ona cesaret veriyordu. Ertesi gün, Özlem, arkadaşlarıyla birlikte bir doğa yürüyüşü planladı. Doğanın içinde olmak, bize yeni bir enerji verecek, dedi. Arkadaşları, bu fikri coşkuyla karşıladı. Hadi o zaman, sabah erkenden buluşalım, dediler. Yürüyüş günü geldiğinde, Özlem, hafif bir mont giymişti. Montunun rengi yeşil, içi ise yumuşak bir kumaştan yapılmıştı. Arkadaşlarıyla birlikte buluştuğunda, hepsi enerjik ve neşeliydi. Bugün harika bir gün olacak, dedi biri, gülümseyerek. Doğaya doğru yola çıktıklarında, Özlem, etrafındaki güzellikleri hayranlıkla izliyordu. Ağaçların arasında yürürken, arkadaşlarıyla birlikte kahkahalar atıyorlardı. Bazen, en basit anlar bile en güzel anılarımızı oluşturur, dedi Özlem, gülümseyerek. Yürüyüş sırasında, Özlem'in aklında bir düşünce daha belirmeye başladı. Acaba hayatımda daha fazla cesaret göstermeli miyim, diye düşündü. Arkadaşlarıyla olan bu anlar, ona yeni bir bakış açısı kazandırıyordu. Belki de sadece anı yaşamakla kalmayıp, hayatta daha fazlasını istemeliyim, diye düşündü. Yürüyüşün sonunda bir tepeye ulaştıklarında, manzara karşısında durdular. Gözleri, uzakta uzanan dağlara ve yeşil vadilere kaydı. Burası harika, dedi bir arkadaş, heyecanla. Özlem, bu anın tadını çıkarırken, içindeki cesaretin arttığını hissetti. Belki de hayatın sunduğu fırsatları değerlendirmek için daha cesur olmalıyım, diye düşündü. Gün sonunda kafeye döndüklerinde, Özlem, arkadaşlarına dönerek, bugün harika bir gündü. Birlikte geçirdiğimiz bu anlar, hayatımda önemli bir yer tutacak, dedi. Arkadaşları, onun bu sözlerine katıldılar. Hayatın belirsizlikleri içinde bile, güzel anlar yakalayabiliyoruz, diye yanıtladılar. Özlem, bu anların kıymetini biliyordu. Bazen, hayatın karmaşası içinde bile güzel anlar yakalayabiliyoruz, dedi. Arkadaşları, onun bu sözlerine gülümseyerek karşılık verdiler. Zaman geçtikçe, Özlem'in içindeki cesaret büyüyordu. Belki de hayatımda daha fazla cesaret göstermeli ve yeni fırsatları değerlendirmeliyim, diye düşündü. Arkadaşlarıyla birlikte geçirdiği bu anlar, ona yeni bir perspektif kazandırıyordu. Sonunda Özlem, hayatın belirsizlikleriyle dolu olduğunu kabul ediyordu.
Ama en önemlisi, bu yolculukta yanında olan dostlarıyla birlikte olmanın verdiği huzurdu. Hayat, belirsizliklerle dolu ama bu belirsizliklerin içinde güzel anlar yakalamak mümkün, diye düşündü. Özlem, yeni yılın getireceği umutlarla doluydu. Belki de hayatın sunduğu fırsatları değerlendirmek için daha cesur olmalıyım, diye düşündü. Arkadaşlarıyla birlikte geçirdiği bu anlar, ona cesaret veriyordu. Ve böylece Özlem, hayatın belirsizlikleriyle dolu olduğunu kabul ederek, yeni bir yıla umutla adım atıyordu. Arkadaşlarıyla birlikte geçirdiği bu anlar, ona cesaret veriyor ve hayatın sunduğu fırsatları değerlendirmek için yeni bir başlangıç yapma arzusunu aşılıyordu. Özlem, arkadaşlarıyla birlikte geçirdiği o güzel günün ardından kafeye dönerken, içindeki heyecanı hissediyordu. Güneş batarken, gökyüzü turuncu ve pembe tonlarına bürünmüştü. Bugün harika bir gündü. Birlikte geçirdiğimiz bu anlar, hayatımda önemli bir yer tutacak, dedi. Arkadaşları, onun bu sözlerine gülümseyerek katıldılar. Kesinlikle. Hayatın belirsizlikleri içinde bile güzel anlar yakalayabiliyoruz, diye yanıtladı Elif, Özlem'in en yakın arkadaşı. Elif'in gözleri parlıyordu, bu anların kıymetini biliyordu. Bazen, hayatın karmaşası içinde bile güzel anlar yakalayabiliyoruz, dedi Özlem, arkadaşlarının yüzlerindeki gülümsemeleri görünce. O an, dostluğun verdiği sıcaklıkla doldu. Kafe şehrin en sevilen yerlerinden biriydi. Duvarları yerel sanatçıların resimleriyle süslenmişti ve içerideki ahşap masalar sıcak bir atmosfer yaratıyordu. Bir süre sonra masada bir sessizlik oluştu. Her biri kendi düşüncelerine dalmıştı. Özlem, Elif'e döndü ve yeni yıl geliyor. Senin için ne anlam ifade ediyor, diye sordu. Elif, bir an düşündükten sonra, yeni bir başlangıç, yeni fırsatlar demek. Geçmişi geride bırakıp, geleceğe umutla bakmak, dedi. Özlem, Elif'in sözlerine katıldı. Evet, belirsizliklerle dolu ama bu belirsizliklerin içinde güzel anlar yakalamak mümkün, dedi. Arkadaşları, bu sözlere gülümseyerek karşılık verdiler. Kafenin kapısından dışarı adım attıklarında, gece karanlığı yavaş yavaş çökmeye başlamıştı. Özlem, yıldızların parladığı gökyüzüne bakarak, biliyor musunuz, bazen yıldızlara bakmak bile insana cesaret veriyor, dedi. Arkadaşları ona katıldılar. Kesinlikle. Her bir yıldız, yeni bir hayalin sembolü gibi, dedi Mert, grubun en neşeli üyesi.
Belki de bu yıl, hayallerimizi gerçekleştirmek için bir adım atmalıyız. Özlem, Mert'in sözlerine gülümseyerek, "Evet, hayallerimizi gerçekleştirmek için cesur olmalıyız," diye yanıtladı. Arkadaşları, bu yeni yıl için planlar yapmaya başladılar. Gecenin ilerleyen saatlerinde, Özlem'in aklında bir düşünce belirdi. Belki de bu yıl kendimi daha fazla ifade etmeliyim. Sanatla ilgilenmek istiyorum, dedi. Arkadaşları, onun bu isteğini desteklediler. Harika bir fikir. Resim yapmayı çok seviyorsun. Bu yıl, kendine bir sergi açabilirsin, dedi Elif heyecanla. Özlem, bu fikri düşündü ve içinde bir kıvılcım hissetti. Evet, neden olmasın? Hayallerimin peşinden koşmalıyım, dedi. Arkadaşları, onun bu kararlılığını görünce mutlu oldular. Gece, dostluğun sıcaklığıyla doluydu. Özlem, hayatın belirsizlikleriyle dolu olduğunu kabul ediyordu ama en önemlisi, bu yolculukta yanında olan dostlarıyla birlikte olmanın verdiği huzurdu. Hayat, belirsizliklerle dolu ama bu belirsizliklerin içinde güzel anlar yakalamak mümkün, diye düşündü. Yeni yılın getireceği umutlarla doluydu. Belki de hayatın sunduğu fırsatları değerlendirmek için daha cesur olmalıyım, diye düşündü. Arkadaşlarıyla geçirdiği bu anlar, ona cesaret veriyordu. Kanala abone ol, seni daha birçok heyecan verici hikaye bekliyor. Zaman geçtikçe, Özlem'in içindeki cesaret büyüyordu. Belki de hayatımda daha fazla cesaret göstermeli ve yeni fırsatları değerlendirmeliyim, diye düşündü. Arkadaşlarıyla birlikte geçirdiği bu anlar, ona yeni bir perspektif kazandırıyordu. Özlem, arkadaşlarıyla birlikte gülüp eğlenirken, içindeki kaygıların yavaş yavaş eridiğini hissediyordu. Her bir kahkaha, ona yeni bir umut aşılıyordu. Sonunda Özlem, hayatın belirsizlikleriyle dolu olduğunu kabul ediyordu. Ama en önemlisi, bu yolculukta yanında olan dostlarıyla birlikte olmanın verdiği huzurdu. Hayat, belirsizliklerle dolu ama bu belirsizliklerin içinde güzel anlar yakalamak mümkün, diye düşündü. Arkadaşlarının yanındaki sıcaklığı, ona her zaman güven veriyordu. Kesinlikle. Hayatın belirsizlikleri içinde bile güzel anlar yakalayabiliyoruz, diye yanıtladı Elif, Özlem'in en yakın arkadaşı. Elif'in gözleri parlıyordu, bu anların kıymetini biliyordu. Bazen, hayatın karmaşası içinde bile güzel anlar yakalayabiliyoruz, dedi Özlem, arkadaşlarının yüzlerindeki gülümsemeleri görünce.
O an, dostluğun verdiği sıcaklıkla doldu. Kafe şehrin en sevilen yerlerinden biriydi. Duvarları yerel sanatçıların resimleriyle süslenmişti ve içerideki ahşap masalar sıcak bir atmosfer yaratıyordu. Kafenin köşesindeki pencereden dışarı bakarken, insanların neşeyle yürüdüğünü görmek, Özlem'in içindeki mutluluğu artırıyordu. Bir süre sonra, masada bir sessizlik oluştu. Her biri kendi düşüncelerine dalmıştı. Özlem, Elif'e döndü ve yeni yıl geliyor. Senin için ne anlam ifade ediyor, diye sordu. Elif, bir an düşündükten sonra, yeni bir başlangıç, yeni fırsatlar demek. Geçmişi geride bırakıp, geleceğe umutla bakmak, dedi. Özlem, Elif'in sözlerine katıldı. Evet, belirsizliklerle dolu ama bu belirsizliklerin içinde güzel anlar yakalamak mümkün, dedi. Arkadaşları, bu sözlere gülümseyerek karşılık verdiler. Kafenin kapısından dışarı adım attıklarında, gece karanlığı yavaş yavaş çökmeye başlamıştı. Özlem, yıldızların parladığı gökyüzüne bakarak, biliyor musunuz, bazen yıldızlara bakmak bile insana cesaret veriyor, dedi. Arkadaşları, ona katıldılar. Kesinlikle. Her bir yıldız, yeni bir hayalin sembolü gibi, dedi Mert, grubun en neşeli üyesi. Belki de bu yıl, hayallerimizi gerçekleştirmek için bir adım atmalıyız. Özlem, Mert'in sözlerine gülümseyerek, evet, hayallerimizi gerçekleştirmek için cesur olmalıyız, diye yanıtladı. Arkadaşları, bu yeni yıl için planlar yapmaya başladılar. Belki de bu yıl birlikte bir seyahate çıkmalıyız, dedi Elif heyecanla. Farklı yerler görmek, yeni deneyimler yaşamak harika olurdu. Gecenin ilerleyen saatlerinde, Özlem'in aklında bir düşünce belirdi. Belki de bu yıl kendimi daha fazla ifade etmeliyim. Sanatla ilgilenmek istiyorum, dedi. Arkadaşları, onun bu isteğini desteklediler. Harika bir fikir. Resim yapmayı çok seviyorsun. Bu yıl, kendine bir sergi açabilirsin, dedi Elif heyecanla. Özlem, bu fikri düşündü ve içinde bir kıvılcım hissetti. Evet, neden olmasın? Hayallerimin peşinden koşmalıyım, dedi. Arkadaşları, onun bu kararlılığını görünce mutlu oldular. Gece, dostluğun sıcaklığıyla doluydu. Özlem, hayatın belirsizlikleriyle dolu olduğunu kabul ediyordu ama en önemlisi, bu yolculukta yanında olan dostlarıyla birlikte olmanın verdiği huzurdu.
Hayat, belirsizliklerle dolu ama bu belirsizliklerin içinde güzel anlar yakalamak mümkün, diye düşündü. Yeni yılın getireceği umutlarla doluydu. Belki de hayatın sunduğu fırsatları değerlendirmek için daha cesur olmalıyım, diye düşündü. Arkadaşlarıyla geçirdiği bu anlar, ona cesaret veriyordu. Kanala abone ol, seni daha birçok heyecan verici hikaye bekliyor.